Herkese merhaba, ben Kiraz Altun. Bugün sizlerle yeni bir oyuncağa çalışacağız. Ana renk için 2 tane Puffy Fine ip kullandım. Onun dışındaki renklerin hepsi artık iplerle yapıldı. Anlatımlarımı olabildiğince basit tutmaya çalıştım. Anlamadığınız kısımlar için benim Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Umarım keyifli bir anlatım olur. Şimdiden kolay gelsin. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Öncelikle sihirli halka yapacağız. 2 tane ilmek açtım. Açtım ilmeği. İpimi şu şekilde parmağımla sabitliyorum. Ardından elimin etrafında döndürüyorum. İpin altından 2 tane ilmek geçireceğim. 1, 2. Geçirdiğim iki ilmeği üst üste alıyorum. İkisinin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu bir oldu. Devam ediyorum. Yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisini üst üste alıyorum. İkisinin içerisinden de yumaktan geleni geçiriyorum. 2. Büyük halkanın içerisinden ilmek geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden de yumaktan gelene. Büyük halkanın içerisinden ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden de yumaktan gelene. 4 oldu, 6 olana kadar tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ardından halkanın ucundaki ipi çekerek orta kısmını kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Şu an 6 tane ilmeğimiz var. Örgümüzü büyüteceğiz. 12 ilmeğe çıkartacağız. Bunun için çift ilmek yapacağız. Çift ilmeği nasıl yapıyoruz? Örgülerimizin üst kısmı şu şekilde ikişerli ikişerli. Bu ikili duvarlardan ilmek geçireceğim. Çift ilmekte önce hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Daha sonra aynı boşlukta sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. İkinci kısımdayım. Bakın, hem ön hem arka iki tane duvarım var. İlk önce ikisinin altından ilmeğimi geçiriyorum. Daha sonra sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta. Tekrarlıyorum. Hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta sadece ön duvarın altından bir ilmek daha geçiriyorum.
Hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. Aynı şekilde tüm boşluklara bunu yapıyorum. Daha sonra şu en son geçirdiğim ilmek, bu da bir önceki sıradan kalan son ilmek. Onun içerisinden önündeki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde öndeki ilmeği arkadaki ilmeğin içerisinden geçirerek kapatma işlemi uyguluyorum. Arkadaki ilmeğin içerisinden öndeki ilmeği geçiriyorum. Sıra sonuna kadar örgüde hiç ilmek kalmayacak şekilde devam ediyorum. Toplamda 12 tane ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Teki nasıl yapıyoruz? Ön ve arka duvarımız vardı. Sadece ön duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Birinci tekim. Yandaki boşluktayım. Sadece ön duvarın altından bir ilmek geçiriyorum. Daha sonra çift yapacağım. Çifti nasıl yapıyorum? Önce hem ön hem arka duvarın altından ilmek geçiriyorum. Daha sonra sadece ön duvarın altından. İki tek, bir çift. Tekrar gösteriyorum. Tek de sadece ön duvarın altından bir ilmek geçiriyorum. Birinci tekim. Yandaki boşluktayım. Sadece ön duvarın altından bir ilmek daha geçirdim. Bir sonraki boşlukta çift yapıyorum. Hem ön hem arka duvarın altından bir ilmek geçirdim. Aynı boşlukta sadece ön duvarın altından da bir ilmek geçiriyorum. İki tek, bir çift. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. 2 tek bir çiftimi yaptım. Şimdi 4 sıra boyunca tek ilmek yapacağız. Her boşluğa bir kere batacağız. Tek ilmeği nasıl yapıyorduk? Ön duvar, arka duvar. Sadece ön duvarın içerisinden ilmek geçiriyorum. Ön duvar, arka duvar. Sadece ön duvarın içerisinden. 4 sıra boyunca bunu tekrarlıyoruz. 4 sıranın sonunda görüşürüz. Tek ilmeklerimi bitirdim. Şimdi 2 tek bir azaltma yapacağım. Tek ilmeği nasıl yapıyordum? 2 tane duvarım var. Ön duvarın altından ilmeğimi geçiriyorum. Bu tek ilmek. Yandaki boşluktayım. Ön arka iki duvarım var. Ön duvarın altından ilmeğimi geçiriyorum. Azaltma yapacağım. Ön duvarın altından ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yandaki boşluğun ön duvarından tekrar aynı ilmeği geçiriyorum.
İki boşluğu bir ilmekle birleştirdim. Tekrar tek ilmek yapıyorum. Ön boşluktan ilmeğimi geçirdim. Yandaki boşluktayım. Ön duvardan ilmeğimi tekrar geçiriyorum. 2 tane tekimi yaptım. Bir tane azaltmamı yapacağım. Ön duvardan ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yandaki boşluktan aynı ilmeği tekrar geçiriyorum. İki boşluğu tek ilmekle birleştirdim. Sıra sonuna kadar bunu tekrarlıyoruz. Ardından kapatma işlemi yapıyoruz. İki tek bir azaltmamı tamamladım. Şimdi sırada bir tek bir azaltma var. Tek ilmeğimi nasıl yapıyordum? Ön duvar, arka duvar. Ön duvarımın altından ilmeğimi geçiriyorum. Tek ilmeğimi yaptım. Yandaki boşluktayım. Ön duvardan ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yanındaki boşluktan aynı ilmeği tekrar geçiriyorum. İki boşluğu tek ilmekle birleştirdim. Ön duvardan ilmeğimi geçiriyorum. Tek ilmek. Yandaki boşluktayım. Ön duvardan ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Aynı ilmeği yandaki boşluktan tekrar geçiriyorum. İki boşluğu tek ilmekle birleştirdim. Azaltma yaptım. Bir tek bir azaltma sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Renkli ip ile işimiz bitti. Şimdi bunu keseceğim. Ardından beyaz ipe geçeceğim. Her ikisinden de birer tane ilmek açtım. Ardından ilmekler birbirine yakın olacak şekilde düğüm atıyorum. Daha sonra hiç farklı bir renge geçmemişim gibi 7 sıra beyazla tek ilmek öreceğiz. 7 sıra boyunca her boşluğa bir kere batıyoruz. 7 sıranın sonunda görüşürüz. 7 sıramı tamamladım. Ardından bir tane ilmek açıyorum. Son kalan ilmeğimin içerisinden ipimi geçirerek sıkıyorum. Daha sonra ipimi şöyle kaybedeceğim. Evet, başlıyoruz. Öncelikle sihirli halka yapacağız. 2 tane ilmek açtım. Açtım ilmeği. İpimi şu şekilde parmağımla sabitliyorum. Ardından elimin etrafında döndürüyorum. İpin altından 2 tane ilmek geçireceğim. 1, 2. Geçirdiğim iki ilmeği üst üste alıyorum. İkisinin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu bir oldu. Devam ediyorum. Yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisini üst üste alıyorum. İkisinin içerisinden de yumaktan geleni geçiriyorum. 2.
Büyük halkanın içerisinden ilmek geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden de yumaktan gelene. Büyük halkanın içerisinden ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden de yumaktan gelene. 4 oldu, 6 olana kadar tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ardından halkanın ucundaki ipi çekerek orta kısmını kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Şu an 6 tane ilmeğimiz var. Örgümüzü büyüteceğiz. 12 ilmeğe çıkartacağız. Bunun için çift ilmek yapacağız. Çift ilmeği nasıl yapıyoruz? Örgülerimizin üst kısmı şu şekilde ikişerli ikişerli. Bu ikili duvarlardan ilmek geçireceğim. Çift ilmekte önce hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Daha sonra aynı boşlukta sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. İkinci kısımdayım. Bakın, hem ön hem arka iki tane duvarım var. İlk önce ikisinin altından ilmeğimi geçiriyorum. Daha sonra sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta. Tekrarlıyorum. Hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta sadece ön duvarın altından bir ilmek daha geçiriyorum. Hem ön hem arka duvarın altından bir tane ilmek geçiriyorum. Aynı boşlukta sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. Aynı şekilde tüm boşluklara bunu yapıyorum. Daha sonra şu en son geçirdiğim ilmek, bu da bir önceki sıradan kalan son ilmek. Onun içerisinden önündeki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde öndeki ilmeği arkadaki ilmeğin içerisinden geçirerek kapatma işlemi uyguluyorum. Arkadaki ilmeğin içerisinden öndeki ilmeği geçiriyorum. Sıra sonuna kadar örgüde hiç ilmek kalmayacak şekilde devam ediyorum.
Toplamda 12 tane ilmeğimiz olacak. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar tek ilmek yapacağız. Tek ilmeği nasıl yapıyoruz? Sadece ön ve arka duvarımız vardı. Sadece ön duvarın altından ilmek geçiriyorum. Yandaki boşluktayım. Ön ve arka duvarımız var. Sadece ön duvarın altından. Bu şekilde 4 sıra yapacağız. Bir sırayı yapıyoruz, kapatıyoruz. Ardından yeni bir sıraya başlıyoruz. Bunu 4 kere tekrarlıyoruz. 4 sıranın sonunda görüşürüz. 4 sıra tek ilmeğimi yaptım. Şimdi sırada bir tek bir azaltma var. Tek ilmeği nasıl yapıyorduk? Ön duvar, arka duvar. Sadece ön duvarın içerisinden ilmeğimi geçiriyorum. Azaltma işlemini önce ön duvarın içerisinden ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yandaki boşluğun ön duvarından aynı ilmeği tekrar geçiriyorum. İki boşluğu tek ilmekle birleştirmiş oldum. Aynı şekilde yandaki boşluktayım. Ön duvarın içerisinden ilmeğimi geçirdim. Tek ilmeğimi yaptım. Azaltmamı yapıyorum. Ön duvarın içerisinden ilmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Aynı ilmeği yandaki boşluğun ön duvarından tekrar geçiriyorum. İki boşluğu tek ilmekle birleştirdim. Bir tek, bir azaltma. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Beyaz ipe geçeceğim. Bunun için her iki ipten de birer tane ilmek açtım. İlmeklerin birbirine yakın olacak şekilde düğüm atıyorum. Ve hiç renk değiştirmemişim gibi örmeye devam ediyorum. 5 sıra boyunca tek ilmek öreceğiz. 5 sıranın sonunda görüşürüz. Bir tane ilmek açıyorum. Açtığım ilmeği son kalan ilmeğimin içerisinden de geçirerek sıkıyorum. Ardından ipimi içeriye doğru kaybediyorum. Boynuza geçiyoruz. Boynuz için 2 tane ilmek açtım. Elimle sabitliyorum ipi. Ardından elimin etrafına döndürüyorum. İpimin altından 2 tane ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim iki ilmeği üst üste alıyorum ve ikisinin içerisinden de yumaktan geleni geçiriyorum. Bu bir oldu. Yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden de yumaktan geleni. 2. Büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden de yumaktan geleni. 3 de oldu. Halkanın ucundaki ipi çekerek orta kısmını kapatıyorum.
2, 3. Daha sonra başlangıçta bir tane çift yapıyorum. Ön duvar, arka duvar ikisinden de geçiriyorum. Ardından sadece ön duvardan. Daha sonra kalan iki tanesine tek yapıyorum. Ve ilmekleri kapatıyorum. Tekrardan bir tane çift yapıyorum. Ön duvar, arka duvar ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Daha sonra aynı boşlukta sadece ön duvarın içerisinden ilmeğimi geçiriyorum. Ardından geri kalanların hepsine tek ilmek yapıyorum. Daha sonra kapatma işlemi uyguluyorum. Ardından 3 sıra boyunca tek ilmek yapıyoruz. En son uzunca bir ip açıyorum. Ve ipi son kalan ilmeğimin içerisinden de geçirerek kapatıyorum. Daha sonra içini silikonla doldurup açtığım uzun iple de dikme işlemi uygulayacağım. Kulaklara geçiyoruz. 2 tane ilmek açtım. İlmeği ilmeğe doluyorum. Ardından doladığım ipin içerisi altından 2 tane ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim iki ilmeği üst üste alıyorum ve ikisinin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu bir oldu. Büyük halkanın içerisinden ilmek geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. 2, 4 olana kadar devam ediyorum. 3 ve 4. Ardından halkanın ucundaki ilmeği çekerek orta kısmı kapatıyorum. Daha sonra her boşluğa çift yaparak örgümü büyütüyorum. Şu an 4 tane ilmeğimiz var. Çift yapıp 8 ilmeği çıkartıp geliyorum. Şu an 8 tane ilmeğim var. 3 sıra boyunca tek ilmek yapacağım. Her boşluğa bir kere batacağım. Bir kere çıkartıyorum. Ardından kapatıyorum. Sonra tekrardan ilmek çıkartıyorum. Bunu 3 sıra boyunca tekrarlıyorum. 3 sıranın sonunda görüşürüz. 3 sıra tek ilmeğimi tamamladım. Ardından kapatma işlemi yapacağım. Şu şekilde ikiye Katlıyorum. Ardından ben taraftaki ilmeğin ön duvarını, karşısındaki ilmeğin arka duvarını alıyorum ve ikisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Yandakindeyim. Ben taraftakinden ön duvarı, karşıdan arka duvarı alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. Ben taraftakinden ön, karşıdan arka duvarı alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. Ardından kapatma işlemi uyguluyorum. En son kalan şuradaki çıkıntıdan da bir tane ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim ilmeği de kapatıyorum. Daha sonra uzunca bir ilmek açacağım. Ben şu an göstermek amaçlı kısa açtım. Ardından ipimi ilmeğimin içerisinden de geçirerek kapatıyorum. Bu ipi uzun tutun, ardından bu iple dikme işlemi uygulayacağız. Saçlarını ve kuyruğunu yapacağız. Bunun için iki tane ilmek açıyorum. Ardından zincir çekeceğim. Zinciri nasıl çekiyorum? Arkadaki ilmeğin içerisinden öndekini geçiriyorum. Bu bir. Arkadaki ilmeğin içerisinden öndekini. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şu uzunluk için 11 tane yeterli. Siz kendinize göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Şu 11. zincirimiz. Onun içerisinden değil, hemen yanındaki zincirin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Daha sonra çıkarttığım ilmek ve örgüdeki ilmeğin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. Aynı zincirde tekrardan bir ilmek daha çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bir zincirde iki tane yapmış olduk. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Kendi kendine o kıvrılacak. Sıradaki zincirde bir tane ilmek çıkardım. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Aynı boşlukta tekrardan bir tane ilmek çıkartıyorum. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Her zincire iki defa batıyoruz. Son zincirime yapmıyorum. İki tane ilmeğimi açıyorum.
İpimi son zincirimin içerisinden geçiriyorum. Ardından son kalan ilmeğimin içerisinden de geçirerek sıkıyorum. Daha sonra şuradaki iki ipime düğüm atıyorum. Şu kısmını düzeltelim. Ben elimde rengarenk ipler olduğu için renk renk tek renk yaptım. Ama sizin elinizde ip yoksa bu puffy iplerin 2-3 renkli olanı oluyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Veya şu kollarında ve bacaklarında kullandığımız iplerden çok az kullanacağız. Onları kullanabilirsiniz. Tercih sizin.